Sedat Peker'in gündeme getirdiği cinayette flaş iddialar, iki ismi yakından tanıyan kişilerle konuştum. Bir gün yazarı Timur Soykan, Sedat Peker'in gündeme getirdiği Orhan Adıbelli cinayeti Kolombiya'da Türkiye'ye gönderilmek üzereyken yakalanan dört nokta dokuz ton kokain nedeniyle işlenmiş olabilir mi, diye sordu. Organize suç örgütü kurduğu gerekçesiyle hakkında yakalama kararı bulunan ve şu an Birleşik Arap Emirlikleri'nde yaşayan Sedat Peker'in ileri sürdüğü iddialar gündemdeki yerini koruyor. Peker, geçtiğimiz haftalarda eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar'ın Azerbaycanlı gazeteciye verdiği bir röportaj nedeniyle ifşalarında yeni sayfalar açmıştı. Bunlardan biri, uyuşturucu kaçakçısı Orhan Adıbelli'nin dört Ağustos iki bin yirmide Kayseri'deki şirketinin bahçesinde öldürülmesiydi. Peker bu cinayet sürecinde Mehmet Ağar ve oğlu Tolga Ağar'ın rolü olduğunu iddia ediyor. Azmettiricinin Tolga Ağar'ın ortağı, uyuşturucu kaçakçısı Murat Boyracı olduğunu ve cinayetin karanlıkta bırakıldığını öne sürüyor. Bir Gün Gazetesi yazarı Timur Soykan, maalesef, yeni Türkiye'de siyasetin emrine girmiş yargı, hakikati ortaya çıkarmak için çalışmıyor. Yani biz gazetecilerin belgelerine ulaşabileceği soruşturmalar yapılmıyor, ifadesini kullandığı yazısında şunları kaydetti, Cevat Bozdağ ile Orhan Adıbelli'yi yakından tanıyan kişilerle konuştum. Onların iddiasına göre, iki uyuşturucu baronu, Orhan Adıbelli Türkiye'ye yerleştikten sonra zehir ağlarını Türkiye'ye doğru genişletti. Sedat Peker'in gündeme getirdiği Murat Boyracı'nın da onlarla çalıştığını öne sürüyorlar. İddiaya göre, özellikle Ambarlı, Dilovası ve Mersin limanları üzerinden büyük sevkiyatlar yapıyorlardı. Kokain Avrupa'dan çok daha pahalı olduğu Türkiye ve Orta Doğu pazarından büyük paralar kazandılar. Ve çok çarpıcı, cinayet tarihlerine bakıldığında oldukça tutarlı görünen iddia, Kolombiya'da yakalanan dört nokta dokuz ton kokain organizatörleri de onlardı. Elbette sadece onların işi değildi. Mutfak denilen Kolombiya'daki kokain laboratuvarlarının sahibi uyuşturucu baronları malın yakalanmasına çok öfkelenmişti. dört nokta dokuz ton kokain yakalandıktan bir süre sonra İstanbul'da taraflar bir araya geldi. Amaç yüzlerce milyon dolarlık kaybın sorumlularını bulup parayı onlardan tahsil etmekti. Buna, yeraltı dünyasının jargonunda, masa kurmak ya da cemaati toplamak deniliyor. O masada Cevat Bozdağ, Orhan Adıbelli, Murat Boyracı'nın yanı sıra arabulucu olarak bazı mafya gruplarının temsilcileri vardı. Bazı kaynaklar Mehmet Ağar'ın masada olduğunu iddia ederken bazıları Mehmet Ağar'ın orada olmadığını ama Orhan Adıbelli'yi bir süre koruması altına aldığını öne sürüyor. İddiaya göre, o masada Orhan Adıbelli ile Cevat Bozdağ kavga etti ve elli milyon avroluk alacak verecek konusunda anlaşamadılar. Murat Boyracı, Cevat Bozdağ'a yakındı. Bundan sonrası herkesin elinin tetikte ve namlunun ucunda olduğu bir süreçti. Cevat Bozdağ cinayetiyle ilgili biri Türk, diğeri Güney Amerika ülkesi Surinam uyruklu iki kişi yakalandı ama konuşmadılar. Orhan Adıbelli'nin tetikçisi ise cinayet için iki milyon avroya anlaştıklarını anlattı. Kendisini azmettiren kişinin Sadık Onur Mert olduğunu anlatıp, eğer yakalanırsam Cevdet Bozdağ'ın adını vermemi bana söylediler, dedi.
Soruşturma Antep'teki bir suç örgütüyle sınırlı bırakıldı. Sedat Peker'in iddiasına göre cinayeti Murat Boyracı azmettirdi. Sonuçta dört nokta dokuz ton kokain ile birlikte iki baron cinayeti şimdilik karanlık perdeler ardında. Umarım bir gün gerçek soruşturmalarla bu iddiaların doğru olup olmadığını öğreneceğiz.